Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Domino's Pizza'dan almış olduğum pizzalarımı ve ürünlerimi nasıl siparişini takip edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Adrese teslim sipariş verdiğinizde giriş yap butonuna basıyoruz. Domino's'un resmi internet sitesine geldikten sonra bakın burada üye girişi için elektronik posta adresimiz ve şifremiz istenecek. Ardından giriş yap butonuna basıp giriş yaptıktan sonra buradan e, vermiş olduğunuz siparişleri görüntüleyebilir ve siparişinizin hazırlanıyor, işte kuryeye verildi, e, işte yolda gibi ayrıntılarını, detaylarını buradan rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Zaten Domino's Pizza'nın e, gönderim sağladığı çoğu bölgede otuz dakika garantisi bulunmakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.